Düzeltebilir miyiz?
Nasıl yani?
Yani durumun kötü olduğunu anladım. Ama düzeltmek için ne yapıyoruz? İki tane kurt varmış ve sürekli kavga ederlermiş. Biri karanlık ve umutsuzlukmuş. Diğeri de aydınlık ve umutmuş. Hangi kurt galip gelmiş?
Yapma Keysa.
Tamam, peki cevap verme.
Hangisini besliyorsan o.
Güzel.
Tarafların karşılıklı yok olması. Nükleer kullanan bir ülke ya da terörist devasa genişlikteki alanlarda büyük zararlar verebilir. Ellerindeki silahlarla.
Çevresel koşullarda bozulma. Kutuplardaki buzullar bizim gerçekten iklimin değişip değişmediğine karar vermemizi beklemez. Kıyılardaki suların yükselmesi, iklim koşullarındaki değişimler, bunların hepsi bizi dönüşü olmayan yola...
Distopya. Anlamıysa şu, mükemmel olmayan. Huxley'in Yeni Cesur Dünyası, Bradbury'nin Fahrenheit 451'i, Orwell'in 1984 kitabı. Hepsi de kurguydu ama bu fütürist romanlar şu anda gerçek oluyor. Hem de yazılanlardan daha kötü bir şekilde. Evet Bayan Newton.
Düzeltebilir miyiz?
Nasıl yani?
Yani durumun kötü olduğunu anladım. Ama düzeltmek için ne yapıyoruz?
Hepinize iyi hafta sonları.
Dünyadaki tüm gençlerin ortak bir kültür ve ideoloji ve değerler üstünden yürümesini istiyor. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın ulus devletlerde dünya kadar bütçesi var ama çocuğun beynine format sosyal medyadan atılıyor. Onun için devletimize sesleniyorum. Milli Eğitim'in bütçesinin en az yarısı kadar sanal eğitim diye bir konsept geliştirip ona içerik üretmeye yerli milli. Çocuk kimi izlerse beyin formatını oradan yer. Bir arkadaş gelmişti. Japonya'ya gittim, Fransa'ya gittim, İstanbul'a geldim. Gençler aynı diyor. Giyim, kuşam, izleme şeyleri falan aynı. Nedir ortak problem? Güneş patlaması. Yunanlı'nın da problemi, İsrail'in de problemi, Türklerin de problemi. Doğru mu? Salgın herkesin problemi. İklim herkesin problemi. Siz diyor yerel, etnik, mezhebi tartışmaları bırakın diyor. Ortaokul, lise çocukları herkes buna odaklansın. Terör örgütünün de konseptini değiştiririm diyor.
Evet.
Çocuklar bu vegan, bu bilmem LGBT'ci.
LGBT.
İşte Fransa'da filan görüyorsunuz. Gidiyorlar sütleri döküyorlar raflarda. Böyle odaklansın. Yani insanların diyor önce zihnine bir format atayım. Format atmak için insanın kendi değerlerinden kopması lazım. Kendi inancından, ister Hristiyan, ister Musevi, ister Budist. Bunların sıfırlamadan yeni bir şey inşa edemezsin. Süreç o süreç. Bunları sıfırlamak için de sağlı solu dünyanın her tarafında din ve dini cemaatleri itibarsızlaştırmaya yönelik büyük saldırı var. Bire bin katıyorlar. Dolayısıyla mahallesinden, köyünden, hısımından, akrabasından, kültüründen kopmuş bir gence yeni bir zihin inşası bu. Bu yüzyılda hedef insan.